Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Ege Gübre. Bu hisse beni stop ettirdi ama kendisini beğeniyorum açıkçası. Yani şurada falan stop oldum galiba. Sonra gittim başka bir hisse aldım. O hissede şu an devam ediyorum. Yani aslında böyle bir düşüş yaşayıp böyle bir dikine atak yapacağını açıkçası düşünmedim. Yani düşünemedim. Ben şuradan şöyle yavaş yavaş biz gidiyorduk bu hissede, bu bölgede, şuralarda. Şöyle yavaş yavaş gidiyorduk. Dedim aha dedim tam böyle kafamda oturan şey olacak diye devam ettim. Sonra olmadı. Şimdi bu hisse ne yapıyor? Bu hissede burada bir artık dip oluştu. Buradan yukarı doğru bir gazlayıp yukarı doğru devam ettirdiler ve burada tekrardan bu malı boşalttılar. Şimdi hisse aşağı doğru bu şekilde devam ediyor. Şu anki fiyatı 50 TL bölgesi. Tekrardan eğer burada kısa vadeli bir oluşum oluşursa dibe doğru, yani bu bölgede bu mavi bantın üstünde 50 TL'lerde buralarda bir zikzak çizme ihtimali var. Sonrasında şöyle bir formasyona yatarsa yukarı yönlü Ege Gübre'de aslında güzel ataklar, güzel paralar kazanılabilir. Negatif senaryoya baktığımda ise zaten şu an fiyatı bu. Bugün de sat girmiş, indikatör sata girmiş. Yani şunun kırmızıya dönmesi hoş olmayacak. Eğer sat verdirirlerse ilk öncelikle gelmesi gereken bölge 45 TL bölgesi negatif senaryoda. Bulutu kırar. Sonra tekrardan bu bölgeye doğru, ya bu bölgenin aşağısını açıkçası düşünmek istemiyorum. Bu bölgenin aşağısı demek, yani şöyle söyleyeyim, bu banta kadar indirirler. 32 33,5 TL'lere doğru indirme ihtimalleri olabilir. Umarım bu senaryo gerçekleşmez diye açıkçası umut ediyorum. Çünkü Ege Gübre benim beğendiğim firmalardan bir tanesi. Yani hisse güzelim bir şekilde devam ediyordu. Yani burada mal dağıtacağına, burada böyle yapacağına yukarıda mal dağıtsalar daha güzel olacak. Zaten sığ bir hisse, dikkatli olmak lazım açıkçası. Ama uzun vadede yatırımcıysanız bu hisseden bence korkmayın. Haftalık bakalım. Haftalıkta da aslında yani grafiğini beğeniyorum haftalıkta da yani. Gene aynısını yapmış. Gene aynı şekilde burada da yukarı çıkarmışlar çat aşağıya, yukarı çıkarmışlar çat aşağıya. Benim Ege Gübre'de aslında uzun vadedeki senaryom bu. Tabii bu senaryoyu Allah razı olsun bugün Spek amcalar daha da uzattı. Yatırımcıysanız arkadaşlar bu hisseden korkmayın açıkçası söylüyorum. Ama ihtiyacınız olan parayla ya da işte belirli bir süre sonra ihtiyacınız olan parayla bu hisseyi aldıysanız tabii onu bilemem ama yatırımcı olarak bu hisseyi alırsanız açıkçası bu hissede para kaybetmezsiniz. Bu hisse benim beğendiğim hisselerden, nadir hisselerden açıkçası bir tanesi. Sadece deli bir hisse açıkçası. Yakalamak lazım. Yani şurada zaten indikatör al vermiş. Hadi buradaki tavanda alamadım. Buradaki tavanda burada alsaydık güzel bir şekilde devam ederdik ama elimizde tabii ki de nakit yok. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.